Kaç neslin gençlik yıllarında birbirlerine söylediği aşk sözlerinin çoğunda onun imzası var. Herkesin hayatında bir Ahmet Selçuk İlkan şarkısı muhakkak vardır. Nedeni çok basit. Şiirlerini yazarken ona ilham gelmiyor. O ilhama gidiyor. Kalabalıkların onun en büyük ilham kaynağı olduğunu söylüyor. Nereden bal toplayacağını iyi biliyor. Yaşadığı toprakları, coğrafyayı çok iyi tanıyor. En önemlisi de insandan besleniyor. Ahmet Selçuk İlkan yirmi altı Ekim bin dokuz yüz elli beşte Adana'da dünyaya geldi. Dokuz çocuklu bir ailenin sekizinci çocuğuydu. Annesinin okuma yazması yoktu. Babası ise ilkokul mezunuydu. Kardeşleri de okuyamamıştı. Yoksul bir aileydiler çünkü. Genelde ortaokula, liseye gitme şansı yakalayamamışlardı. Ailenin en büyük umudu Ahmet Selçuk İlkan'dı. Hayallerini o gerçekleştirecekti. Annesi doktor, babası ise avukat olmasını istiyordu. Ama o başka yollarda yürüyecekti. Abisi Süleyman İlkan ailenin canlı kütüphanesi gibiydi. Okumayı çok severdi ve Ahmet Selçuk İlkan'a bütün şairleri, şiirleri o tanıtmıştı. İlkokul yıllarında şiir ezberletirdi kardeşine. Ahmet Selçuk İlkan ortaokul sıralarındayken abisi Berlin'e çalışmaya gitmişti. Ama Ahmet Selçuk İlkan artık şiirsiz bir hayat düşünemez olmuştu. Öğretmenleri güzel şiir okuduğunu söyleyip neden sen şiir yazmıyorsun diyordu. O da yazmaya başladı. Pek çok yarışmaya katılıp dereceler aldı. Üniversitede mimarlık okumayı seçti ama gönlünün bir yerinde hep yazmak vardı. Haber yediye verdiği röportajda bu geçiş lise yıllarında başlamıştı. Ben Adana Erkek Lisesi'nde okudum. En acısı öğretmenlerimiz de erkekti. Düşünün, sadece erkeklerin olduğu bir sınıfta romantik bir genç şiirler yazıyor. Öğretmenlerin, arkadaşların eline geçiyor tabii. Tahtaya kaldırılıyorum ve okuyorum. Kimi gülüyor, kimi alay ediyordu. Öğretmenlerim ve arkadaşlarım bana bunlar ne olacak diye sorarlardı. Bunları sanat güneşi Zeki Müren'e ulaştıracağım derdim. O zaman kahkahalar yükselirdi. Şiirlerimi Zeki Müren'e vermek en büyük hayalimdir demişti. Şiirlerini gazetelere, dergilere gönderiyordu. Lise sonda bazı dergilerde şiirleri yayınlanmaya başladı. Lise eğitiminin ardından bin dokuz yüz yetmiş üçte Berlin Teknik Üniversitesi'nde mimarlık eğitimine başladı. O yıllarda hayatının en büyük acısını yaşadı.
Dokuz kardeşlerdi ve kardeşlerinin kimi evlenmiş, kimi yurt dışına gitmişti. Koca evde yalnızlık içini acıttığı için annesi onun gitmesini hiç istemiyordu. Üstelik İlkan Adana'da üniversiteyi kazanmıştı. İstanbul'da da okuyabilirdi ama o gençliğin verdiği heyecanla Almanya'da okumak istedi. Abisi o yıllarda Almanya'da çalışıyordu. O da Berlin Teknik Üniversitesi'nde mimarlık bölümünü seçti. Annesi bu ayrılığa hiç sıcak bakmamıştı. Sonrası Ahmet Selçuk İlkan için büyük bir acı, büyük bir azaptı. Annesi çok acılar çekmiş, küçük yaşta evlendirilmiş bir kadındı. Babası daha o bebekken Yemen'e savaşa gitmiş, bir daha dönmemiş. Hayatı gözü yaşlı geçmiş bir kadındı. Çocuklarına çok düşkündü ama İlkan annesini hep ağlarken hatırlıyordu. Akşamdan Yasemin İlhan'a verdiği röportajda bir itirafta bulunmuş, Tövbekar şarkısının sözlerini annesinin duygularını düşünerek yazdığını söylemişti. Haber yediye verdiği röportajdaysa yaşadığı büyük acıyı şöyle anlatmıştı. Annemin beni yolcu ettiği günü hiç unutmam. Eniştem bizi garaja götürüyordu. Oradan İstanbul'a gelip uçakla gidecektim. Annem beni kucaklayıp iki şey söyledi. Onu hiç unutmam. Annem son kez resim çektirmek istiyordu. Anne boş ver, daha sonra çok çektiririz dedim. O ısrar etti, ben çektirmedim ve beni yolcu ederken boynuma sarılıp seni bir daha hiç göremeyeceğim, İçimde öyle bir his var dedi. Ben annelik duygusu diye çok ciddiye almamıştım. on dokuz yaşındaydım o zaman. Berlin'e gittim ve o zaman mektuplarla haberleşiyorduk. Mektup bekledim, gelmedi. Ben gönderdim, cevap da gelmedi. kırkıncı günde bir telefon geldi. Abimin dükkanında telefonu kaldırınca babamın sesini duydum. Babam beni abim Süleyman zannetti. Oğlum Süleyman sen misin dedi. Babamın sesini duyunca çok heyecanlandım. Evet benim baba, söyle dedim. Tatlı bir yalanla doya doya konuşmak istiyordum. Oğlum sen en büyüklerisin, metin ol. İbrahim'e de söyle ama sakın Ahmet Selçuk'a söyleme. Daha çok küçük. Biz dün akşam anneni kaybettik dedi. Ve ben orada yıkılıp kalmışım. Bu benim yaşadığım en acı ayrılıklardan biriydi. Artık benim halimi düşünün. Yaşadığı tek acı bu da değildi. yirmi beş yaşındaki kız kardeşini de kanserden kaybetmişti. Almanya'da mimarlık eğitimi aldığı zamanlarda yazmaya devam ediyordu. Kilometrelerce uzaktan Hayat dergisinin yarışmasına katıldı. Hatırlar mısın şiiriyle birinci seçildi. Dört yıla yakın Berlin'de yaşadı. Eğitiminin sonlarına gelirken yarıda bırakması gerekti. Annesini kaybettikten sonra kız kardeşi yalnız kalınca her şeyi ardında bırakıp Adana'daki kardeşini de yanına alıp İstanbul'a geldi. Alman Dili ve Edebiyatı bölümüne başladı. İstanbul gibi kalabalık bir şehirde kimseyi tanımadan, hiçbir yer bilmeden kardeşiyle birlikte gelmesinin temelinde aslında yazma isteği vardı.
Romantik şarkıları herkese duyurmak istiyordu. Bu büyük bir cesaretti. Bu yoldaki ilk şansı Selami Şahin'le tanışması oldu. Almanya'da tanıştığı Türk bir müzik insanı Türkiye'de de görüşmek isteyince Ahmet Selçuk İlkan onu ziyaret etmiş, burada Selami Şahin'le tanışmıştı. Şahin, İlkan'ın şiirlerini görünce birlikte çalışmaya başladılar. Ya Seninle Ya Sensiz verdiği ilk şarkıydı. Yazmaktan asla vazgeçmeyen İlkan şiirlerini alıp İ M Ç'ye götürdü. En iyi yazanlarla tanışmak istedi. Ancak o dönemlerde meyhane şarkıları revaçtaydı. Onun yazdığı sözleri garipseyenler olmuştu ilk başta ama o yıl sekiz şarkısı yılın şarkısı seçildi. Almanya'dan gelmiş şiirler, şarkılar yazma heyecanı içinde bir gençti. İlk şarkısı Ya Seninle Ya Sensiz çıktığında televizyon ekranlarında arkadaşlarına bak bu şarkı benim diyordu. Televizyonda ismi anons edildiğinde yaşadığı heyecanlar bambaşkaydı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde profesyonel şarkı sözü yazarlığına başladı. bin dokuz yüz seksende üniversiteden mezun olan Ahmet Selçuk İlkan'ın bin beş yüzden fazla eseri bulunuyor. Bu eserlerinden onlarca isme şarkı sözü veren İlkan'ın Zeki Müren'le olan anısı ise hayli ilgi çekiciydi. Zira en büyük hayali ona şarkı sözü vermekti. Haber yedideki röportajında şöyle anlatıyordu olanları. Ben popüler oldum ve her yerde adım var. Bütün popüler şarkılarda söz Ahmet Selçuk İlkan yazıyordu. Çoğu zaman haberim olmadan tanımadığım sanatçılar okuyordu. Ne zaman çok tutuluyorsa bir bakıyorsunuz bütün Türkiye sizin şarkınızı söylüyor. O zaman televizyon yok ve bu yüzden gizemlisiniz. Sadece adınız var. Zeki Müren'e bir iki tane şarkı vermiştim. Bağlı olduğu şirkete gittim. Benim bir şarkımı çok beğendiğini ve okuyacağını söylediler. Ben mutluluktan uçtum tabii. Sen Beni Unut şarkısını okudu ama o dönemde çok popüler bir şarkı olmadı. Aradan zaman geçtikten sonra Zeki Müren'e çok ilginç bir şarkı vermek istedim. Sevgili Bülent Ersoy'un en popüler olduğu yıllarda Zeki Müren biraz küskün olduğu için inzivaya çekilmişti. Hiç plak yapmıyordu. O zaman Zeki Müren'e uzun bir şarkı yazdım. Kahır Mektubu. Yarım saatlik bir şarkı. Sonra da Zeki Müren'e gönderdik. Bodrum'dan mektubumun cevabı geldi. Ben şarkıyı okumaya başladım. Gözlerimden yaşlar boşaldı. Şarkı bittiğinde baktım ki oturduğum yerde baldırım kanıyor. Onu bile fark etmemişim dedi. Türkiye'de ilk defa yarım saatlik bir şarkı okundu ve o şarkı çok popüler oldu. Ben bu Ahmet Selçuk İlkan'ı tanımak istiyorum, bana getirin demiş. Selami Şahin bana bunu söyleyince okul çıkışı elimde kitaplarla İ M Ç'ye gittim. İçeri önce Selami Şahin ve Muzaffer Özpınar girdi. Kapının eşiğinde bekliyordum. Selami Şahin göz kırpınca içeri girdim. Ama utancımdan ve nezaketimden kapının eşiğindeyim. Zeki Müren Selami Şahin'le şakalaşırken birden ciddileşti. Şairin yanında sululuklar yapmayın diye uyardı. Sonra bana döndü ve orada durma, şairimiz Ahmet Selçuk İlkan'ı çağır deyince Ne yapacağımı şaşırdım. Sana diyorum niçin gitmiyorsun dedi. Selami Şahin, Ahmet Selçuk İlkan deyince Zeki Müren, Selami yeter artık dedi. Muzaffer de aynısını söyleyince ona da artık ciddileşmesini söyledi. Oğlum sen bunlara bakma, git büyük şairi çağır dedi. Sonra beni çağırıp adımı sordu. Ahmet Selçuk İlkan dedim. Bu şiirleri sen mi yazdın diye sordu. Ne büyük şairsin dedi. Çok sevdi. Hatta o günden sonra gittiği her yere beni de götürürdü. Kilo aldığı için masanın arkasından şarkı söylerdi. Ben de ona sufle verirdim. Ondan sonra da Zeki Müren'e çok şarkılar yazdım. Pek çok ismin kariyerindeki etkisi çok büyüktü. Misal Ümit Besen'in Tahta Masa ve Islak Mendil şarkılarında da onun imzası vardı. Üstelik bu şarkıları aslında Neşe Karaböcek'e verecekti. Değişimin sebebini ve olanları müzik şirketine gittim. Neşe Karaböcek'le randevum vardı. Ona şarkılar verecektim. Bir baktım Ümit Besen de orada. Biraz sohbet ettikten sonra gitmem gerektiğini söyledim. Nereye gideceğimi sordu. Neşe Hanım'a gideceğim dedim. Neden dedi. Şarkılar var, onları vereceğim dedim. Hangi şarkılar var diye sordu. Tahta masa ve ıslak mendil vardı. Ne olur bu şarkıları bana ver, biz hemşeriyiz dedi. O gün o şarkıları ona verdim ama içime hüzün çöktü. Neşe'ye veremeyeceğim diye. Ümit Besen'in albümü bir yayınlandı, ortalık yıkıldı. İnsanın yıldızının parladığı anlar vardır, tutamazsın onları diyerek anlatmıştı. Ahmet Selçuk İlkan deyince insanların aklına ayrılıkların şairi geliyor. Zaten kendisini ayrılıkların şairi, yalnızların ozanı, acıların yazanı diye tarif ediyor. Bunun nedenini Haber yediden Nursel Tozkoparan'a verdiği röportajda şu sözlerle anlatmıştı. Ben hayatın gerçeğinin dışında bir şeyler söylemiyorum. Hayat yaşanması gereken bir armağan ama nasıl yaşadığımız, ne yaşadığımız çoğu zaman belleklerimizden uçup gider. Ama şiirlerde, şarkılarda kalır. Benim de hayatta en çok ezbere bildiğim ve hayatın bana en çok öğrettiği ayrılıklar, yalnızlıklar oldu. Eğer bunları yazmasaydım kendimi inkar ederdim. Toplumda yabancılaşmış insanların, kaybedenlerin, terk edilenlerin yasını tuttum. Teraziye koyduğum zaman hayatımda hüznün ve kederin daha ağır bastığını hissettim. Şairler yaşadıkları hayatın tanığı olmak zorundalar diye düşünüyorum. otuz yıl önce yazdığım bir şiirimin, şarkımın hala aynı tazelikte kalması, güneşin doğudan doğduğunu bir kez daha söylercesine duyguların doğru haritasını çizdiğimin bir kanıtı gibi. Ayrıca kendisini kısaca ad ve soyadının baş harflerinden yola çıkarak Asi olarak tanımlayan sanatçı, bugüne kadar pek çok kitap ve şiir albümü de yayınladı. Televizyon kanallarında çeşitli programlar yaptı, konserler verdi. Beş tane sinema filminde rol aldı. seksenli yıllarda taverna müzikleri revaçtaydı. Ümit Besen, Nejat Alp, Cengiz Kurtoğlu, Arif Susam, ve daha pek çok isim on iki parçadan oluşan albümler yapıyordu. Onlara söz yazmaya yetişemiyordu. Bu arada Türk sanat müziği, pop, arabesk albümlere de şarkı sözü veriyordu. Akşamdan Yasemin İlhan'a verdiği röportajda seksenli yıllarda İstanbul'dan Adana'ya otobüsle gidip gelirken çok şarkı sözü yazdığını söyleyen Ahmet Selçuk İlkan, Zeki Müren'in seslendirdiği Ben Toprak Olayım Sen Beni Unut, Ümit Besen'in Islak Mendil, Adnan Şenses'in Günah Benim Mi ve Hiçbir Kadın Beni Böyle Yakmadı şarkıları otobüste yazdıklarımdan birkaçıdır. İstanbul'dan Adana'ya gidene kadar geçen on dört saatte birkaç şiir çıkıyordu. İlk zamanlar yanımda oturan yolcular yazdıklarımı okumaya çalıştıkları için rahatsız oluyordum. Ben de iki kişilik bilet alıp yan koltuğun boş kalmasını sağladım dedi. Yolculuk bittiğinde dönüşte Unkapanı'nda İ M Ç'ye gidiyordu. Plakçılar hemen şarkıları kapıyorlardı. Ofisi otobüslerdi yani. Zeki Müren'e yazdığı Ben Toprak Olayım Sen Beni Unut şarkısını sevgilisinden ayrılıp otobüse binen çok ağlayan birini görüp onunla sohbet edip onun hikayesinden yola çıkarak yazmıştı. Şimdiye kadar yüzlerce şarkının sözünü yazdı. Ona soruyorlar, her şarkı senin aşk hikayen mi, senin yaşanmışlığın mı? Ahmet Selçuk İlkansa bu mümkün değil. Ben hayatımı yazsam on şarkıda biterdi. Etrafımdaki olaylardan, kişilerden, onların yaşanmışlıklarından besleniyorum. Birçoğu bilmez bile onların hikayesinden şarkılar çıktığını diyordu. Ahmet Selçuk İlkan deyince birçok kişinin aklına Ayten şiiri geliyor. Herkes bu şiirde kendisinden bir şeyler bulmuştu. İlkan bunun hikayesini ise şöyle anlatıyor. Herkesin bir Ayten'i var ya, o yüzden çok sevildi. Ayten, Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiridir. Kendi şiirlerini benim okumamı çok isterdi. Bir gün okumak istediğinde ne olur bu şiiri oku dedi. Ve şiir benimle bütünleşti. Ben bunu yazdığımda İstanbul çok sarsılmıştı. Sana çok uğur getireceğine inanıyorum dedi. Ondan sonra nereye gidip şiir okusam sonunda hep Ayten vardı. Onu hep romantik şarkıların şairi olarak gördük ama o bununla sınırlı değildi. Misal Mastika şarkısını da o yazmıştı. Üstelik bu şarkıda adının yazmasını bile istememişti. Zaten alelacele yazılmış bir şarkıydı. Akşamdan Yasemin İlhan'a Moda'da oturuyordum. Selami Şahin, Ümit Besen, Edip Akbayram ve Coşkun Sabah. Hep bir arada oluyorduk. Akşam saatlerinde sahile iner sohbet ederdik. Bir akşam yine indik, oturuyoruz ama Selami Şahin gelmedi. Aradım, neredesin, toparlandık seni bekliyoruz dedim. Stüdyodayım, son şarkımı seslendirmeden çıkamam ama şarkı ortada yok. Çok istiyorsan gelmemi bana şarkı sözü yaz dedi. Melodiyi mırıldandı. Hemen yazarsan şarkıyı okur gelirim dedi. Mastika'yı yazdım, ona söyledim. O da seslendirdi. Bir şartım var, sakın adımı yazmayın albüme dedim. O zamanlar Kahır Mektubunu yazmışım. Romantik şarkıların adamı olarak biliniyorum. Mastika gibi sıradan bir şarkıyla adım anılmasın diye düşündüm. Ama şarkı çıkmadan o kadar popüler oldu ki aman hemen adımı yazın dedim. O şarkı dokuz sekizlik şarkılarda milat oldu. Bu kadar ses getireceğini bilmiyordum demişti.
iki bin on yedi yılında Pol Prodüksiyon etiketiyle Polat Yağcı prodüktörlüğünde kırk yıl, kırk ses, kırk nefes sloganı ile oluşturulan iki C D'lik Ahmet Selçuk İlkan kırkıncı Yıl Unutulmayan Şarkılar albümünün ilki müzikseverlerin beğenisine sunulmuştu. Bu yirmi şarkılık albümde Cengiz Kurtoğlu'ndan Ümit Besen'e, Selami Şahin'den Coşkun Sabah'a, Zerrin Özer'den Yıldız Tilbe'ye, Hakan Altun'dan Zara'ya, Serkan Kaya'dan Linet'e, Kıraç'tan Emre Altuğ'a, Kutsi'den İntizar'a, Halil Sezai'den Tantaşçı'ya kadar yirmi önemli yorumcu, yirmi unutulmaz Ahmet Selçuk İlkan şarkısında bir araya geldi. iki Ocak iki bin yirmi beşte müziğin efsane isimlerinden Ferdi Tayfur'un ölüm haberi sanat camiasını yasa boğmuştu. Tayfur için Atatürk Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi. Törene katılan Ahmet Selçuk İlkan yaptığı açıklamada Tayfur'la uzun yıllar süren dostlukları olduğunu belirterek kırk yıllık mazimizi beraber nefes nefese yaşadığımız bir insandı. yirmi beş yıllık sanat yılımız birlikte geçti. En acılı, en mutlu, en kederli, en neşeli günlerimizi sabah, öğle, akşam demeden saatlerce beraber paylaştık. En güzeli de yüze yakın şarkıda hep birlikte olduk. Hep beraber konserlere gittik. Yurt içine, yurt dışına, ülkemizin tüm güzel şehirlerine gittik. O şu an kalbimizde diye konuştu. Bunu ilk kez size söylüyorum. Birkaç hasreti vardı. Bunlardan biri hiç baba diyememekti. Babasını erken kaybetmişti. Hiç öğretmenim diyemedi. Gözleri açık gitti çünkü bir çantası, bir okul sırası, bir kalemi, kağıdı olmadı. Hep bunun özlemi içindeydi. Şimdi daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Belki en geç bir ay içerisinde Adana'da Sarıçam Belediyesi'nin hazırladığı muhteşem bir kültür sanat müzesi var. Ferdi Tayfur Sanat Müzesi'nin kurdelesini kesecektik. Hiç olmazsa bir iki ay daha yaşayabilseydi, yaşarken onun için açılmış bu muhteşem müzeyi görebilseydi diyorum. Bizim de gözlerimiz açık ama onu yaşatacağız şarkılarıyla. Tüm bunların yanı sıra Ahmet Selçuk İlkan, Gülten Akın'la evlendi ve bu evlilikle babalık mutluluğu da yaşadı. Bir şairin gizemli olması gerektiğini düşünen Ahmet Selçuk İlkan, özel hayatını göz önünde yaşamamayı seçti. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki daha nice güzel esere imza atıp duygularımıza tercüman olur.